Merhaba. Hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Ankara'da gerçekten önemli gelişmeler oluyor. Öncelikle Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın rahatsızlığı nedeniyle bütün programlarını iptal etmesinden söz edeceğim size. Cumhurbaşkanı Erdoğan pazar günü meclis açılışında, bir Ekim'deki meclis açılışında gerçekten biraz yorgun görünüyordu. Hani sesi zor çıkıyordu adeta. Nitekim o akşam hani bir Ekim'de meclis başkanının verdiği davete oraya da yine rahatsızlığı nedeniyle katılmadığı açıklanmıştı. Tabii o gün büyük bir terör saldırısı oldu. O yüzden de olabilir diye yorumlar yapıldı. Fakat bugün rahatsızlığı nedeniyle bütün programlarını iptal ettiği açıklamasının arkasında bir başka şey daha olabilir. Yani Cumhurbaşkanı rahatsız olabilir. Onu bir şey söylemiyorum ama İspanya programını da iptal ettiği açıklandı. İspanya programı ne? Yarın beş Ekim'de e, İspanya'nın Granada şehrinde Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi yapılacak. Şimdi bu zirveye Türkiye e, katılıyor başından beri, ilk düzenlendiği zamandan beri. Fakat bu sorunla bu defa e, önemli bir konu var. Karabağ sorununun görüşül, görüşülmesini istedi Avrupa Birliği. Karabağ sorunu denilen tabii işte Karabağ bölgesinin, Dağlık Karabağ diye özellikle söylemiyorum. Çünkü hani bir Ovalık Karabağ ya da işte Sahil Karabağ falan diye bir şey yok. Sovyet döneminin bir adlandırması. Ee, Karabağ artık Azerbaycan topraklarına işte son e, operasyondan sonra katılınca bunu kabul etmek istemiyor Ermenistan. Halbuki teslim şartlarını kabul etmişti Paşinyan, etmek istemiyor. Avrupa Birliği de bu e, Avrupa Siyasi Topluluğu zirvesinde Ermenistan, Fransa, Almanya'nın katılımıyla bir toplantı, hani Karabağ toplantısı yapılması istendi. Azerbaycan e, Türkiye'nin de katılmasını istedi. Türkiye de katılmak istedi. Fakat kabul etmediler Türkiye'nin katılmasını. Yani Fransa, Almanya, Avrupa Birliği e, ilgilendiriyor e, şeyi, e, e, Karabağ sorununu, Azerbaycan, Ermenistan meselesini. Hem Azerbaycan hem Ermenistan'la komşu olan Türkiye ilgilendirmiyor bu anlayışa göre. Bunun üzerine e, işte bayağı bir tartışma çıktı diplomatik kuliste. E, Erdoğan'ın katılmayacağı e, belli olduktan sonra, rahatsızlığı nedeniyle katılmayacağı belli olduktan sonra Aliyev de bir açıklama yaptı. Bu durumda ben de katılmıyorum diye. Ben de gitmeyeceğim diye. Şimdi kendi aralarında Avrupa Birliği, Fransa, Almanya, Ermenistan, Ermenistan, Azerbaycan e, ihtilafını konuşacaklar. Yani böyle bir şey var. Yani e, Sayın Cumhurbaşkanı <laughs> rahatsız olabilir. Eğer öyleyse geçmiş olsun, ayrı. Ama e, işin arka planında böyle bir şey var. E, böyle bir gelişme de var. Yani Türkiye e, bu nedenle bir baskı altına alınmaya çalışılıyor. Bir başka baskı altına alınma nedeni biliyorsunuz İsveç'in NATO üyesi e, olması. Cumhurbaşkanı e, NATO zirvesinde dedi ki işte Ekim'de meclis açılsın getiririz şeyi.
Burada varsayım şöyleydi. İşte o arada da İsveç P K K ile mücadele konusunda bir şeyler yapacak. İşte biz de getireceğiz, meclisten geçecek. Ama tabii e, meclis açılınca yaparız dediği için Erdoğan, hani bunu demeseydi belki böyle bir şeyler olmayacaktı. İsveç kılını kıpırdatmadı. İsveç hiçbir şey yapmadı. Daha da iyileştirmek durumunda. Tam tersine işte en son biliyorsunuz e, tabii o tarihten itibaren Kur'an yakma eylemleri devam etti. En son da Türkiye Büyükelçiliği önünde Stockholm'de e, Erdoğan'ın kuklası yakıldı. E, bu tür gelişmeler oldu. Ama bunun sonu ne oldu biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri kapalı kapılar ardında güya hani e, açıkça konuşurken öyle bir şey yok, yok ilgisi yok filan diyorlar. Tabii e, Türkiye'de de aynı şey. Türkiye'de de resmi yetkililer yok efendim F on altı satışıyla İsveç'in NATO'sunun ne ilgisi var diyorlar. Ama herkes bal gibi biliyor ki kapalı kapılar ardında görüşülen bu. Amerika şimdi diyor ki bu yüzden siz hele bir İsveç'i parlamentodan geçirin, NATO üyeliğini onaylayın. Ondan sonra bakarız F on altı daha kolaylaşır. Nasıl kolaylaşır? Bunu anlatan yok. Bunu açıklayan yok. Çünkü herkes biliyor ki kongreden geçecek şey. Bakın o kadar kritik ki hani bizde şöyle bir anlayış var ya, Amerikan başkanı her şeyi yapar. Yani Amerikan başkanı seçilmiş sultandır. Böyle bir şey yok. Bakın bu kongre onay vermedi diye ne oldu görüyorsunuz. Ukrayna'ya e, milyarlık yardım sözü verdi Amerika Birleşik Devletleri ama şey programına koyamadı. Çünkü Temsilciler Meclisi'nde kapanacaktı. Yani Temsilciler Meclisi bütçe onayı olmadığı için e, çalışmalarını ara vermek zorunda kalacaktı. Biden bastırdı ama Ukrayna yardımları onun dışında kaldı. Şimdi hal böyleyken e, diyorlar ki ya İsveç'i geçirin bak çok kolay olacak şey F on altı satışı falan. Artık inanana, yani kim inanıyorsa ona e, anlatmak lazım. Ama şunu görüyoruz. E, Namık Tan, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili e, mecliste bir konuşma yaptı. Orada da vurguladı. Yani NATO'da o söz verilmiş ol-, olması nedeniyle, o sözün verilmiş olması nedeniyle, meclis açılınca gelir sözünün verilmiş olması nedeniyle ne İsveç kılını kıpırdattı ne de Amerika Birleşik Devletleri F on altı satışı konusunda bir adım attı. Yani hatta hatırlayacaksınız işte G yirmi zirvesinde Yeni Delhi'de, Hindistan'da e, aya ancak ayaküstü görüşebildik dedi. Cumhurbaşkanı Biden'la böyle herhalde geçerken selamlaştılar, merhaba nasılsın? Ve orada öyle e, anlaşılıyor ki Erdoğan hani ne oldu bizim F on altı işi dedi. Biden da ne oldu bizim İsveç işi dedi. Bitti iş. Görüşme falan da başka olmadı. Daha fazla olmadı. İşte ayaküstü olduğunu zaten Cumhurbaşkanı da söylüyor. Şimdi Dediğim gibi bir de bir İsveç işi var. İsveç işindeki kilit nokta ne? P K K. Peki gelelim içeriye. Hani içeride kapalı kapılar ardında neler oluyor konusuna. Çünkü bakın Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin üç Ekim'de mecliste yaptığı konuşmada şöyle bir cümle var. Okuyorum. Keskin bıçak olmak için çok çekiç darbesi gere- yemek gerekiyorsa çekiç değil, gerekiyorsa feda olsun, çekiç değil balyoza bile razıyız. Şimdi burada bu cümle önüne arkasına bakıyorsunuz, hiç kurulmasa da olurmuş. Yani daha önce söyledikleri, o cümleden önce söyledikleri, daha sonra söyledikleri baktığınızda bir köprüleme ihtiyacı da yok. Dolayısıyla bu cümlede hani kimin neden neyi kesmek için keskin bıçak olması gerekiyor? Keskin bıçak olmak için kimden çekiç darbesi yemeyi göze alıyor, feda olsun diyor. Neyi, kendisini neye feda ediyor? Yani bu e, hani kolay cevap bu soruya, efendim biz zaten Türkiye'ye yönelik iç ve dış saldırıları kastettiktir. Ama başka şeyler oluyor. Bakın Süleyman Soylu, Ali Yerlikaya, Devlet Bahçeli filan tamamen bu gerilimlerde ortak payda P K K'dır. Yine hani dış gerilimde olduğu gibi P K K'dır ve e, iç boyutta da tamamen Cumhur İttifakı içinde olan gelişmelerdir. Yani burada muhalefetin ne sorumluluğu var ne suçu var, hiçbir şey yok. Tamamen kendi içlerinde e, bir e, kapalı devre adeta gerilim e, yaşanıyor. Şimdi hani şey yapmıştık ya, Bahçeli'nin çıkış yapması neye bağlıydı? Bahçe işte şey Ali Yerlikaya bu çete operasyonlarına hız verdi. Onun içinde bu Ayhan Bora Kaplan, Ankara'yı haraca kesen, uyuşturucu işinde de olduğu bilinen ama on beş Temmuz'dan itibaren adeta dokunulamaz. Çünkü kendilerine Süleyman Soylu'nun gölgesinde izlenimi veriyorlardı. Adeta dokunulamaz sayılan çeteye Ali Yerlikaya dokundu. Bundan sonra işte on beş Temmuz bağlantısı, çünkü on beş Temmuz'da Çalışma Bakanı'ydı o zaman Süleyman Soylu, T R T'nin önüne gitti. Onun destek hani destekleyenler de geldi. Sadece sıradan vatandaşlar değil. Aa bir baktık pompalı tüfekler, tabancalar, işte makinalı tüfekler filan şey e, işte bu çeteymiş meğer. Yani sonradan ortaya çıktı. Ama bu yüzden Süleyman Soylu töhmet altında kaldı. Onun adı konuşulur oldu. AK Parti'den bir tek savunma çıkmadı. Kimden çıktı? M H P lideri Devlet Bahçeli'den. yirmi beş Eylül'de çıktı. Dedi ki ahde vefa. Dedi ki e, siyasi ahlak. Ben dedi savunurum. AK Parti'den hala ses çıkmıyordu. E, sonra yirmi yedi Eylül'de e, kendisi gitti Beştepe'ye. Ne konuşulduğunu bilmiyoruz. Fakat sözcü yazarı, e, sözcü yazarı e, özür dilerim arkadaşımın e, ne yazdığını şuradan tam olarak e, bakmak istiyorum. E, size ona göre aktaracağım. E, Diyor ki e, yirmi altısında yirmi altı Eylül'de e, Aytunç Erkin, bu arada özür dilerim Sözcü yazarı Aytunç Erkin yirmi altı Eylül'de diyor Soylu şey yaptı. Beştepe'ye çıkmak için randevu istedi. Verildi randevu, iki saat görüştüler diyor. Yani yirmi beş Eylül'de e, Bahçeli bu çıkışı yapıyor. Soylu yirmi altı Eylül'de Beştepe'ye çıkıyor. Sonra yirmi yedi Eylül'de Bahçeli bu defa Beştepe'ye çıkıyor. Peki sonunda ne oluyor? Sonunda ne oluyor? Bakın sonunda bir şey, yani sonunu bekleme, bekleyecek daha zamanımız var. Çünkü sonu gelmedi de bir Ekim'de bu eylem oluyor. Ee, şeyin terör saldırısı, P K K'nın terör saldırısı. üç Ekim'de operasyon başlıyor. Ha üç Ekim'de e, bir bakıyoruz şey bunu işte Bahçeli bu çıkışı yaptı. Bu keskin bıçak ve feda çıkışını yaptı. Ee, onun onu ilerleyen saatlerde bir baktık değişik bir şey oldu. Ee, Süleyman Soylu İçişleri Komisyonu Başkanı şu anda meclisin. Komisyon üyeleriyle e, Ali Yerlikaya'nın ziyaretine gideceği mecliste duyuldu. Meclisteydim ben de. Ondan sonra e, fakat C H P'li üyeler katılmadı. Bakıyoruz e, o saatlerde e, Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu Ali Yerlikaya'yı tebrik ediyor. Kaldı ki bir gün öncesine dönersek herkes de, herkes onun yanında olduğunu gösterdi. Yani MİT Başkanı İbrahim Kalın'dan Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e, Meclis Başkanı'na, Cumhurbaşkanı Yardımcısına herkes parti parti ziyaret etti. Ali Yerlikaya'yı yanındayız diye. Yanındayız diye. Ondan sonra bunu bu, bu tür gelişmeler oldu. üç Ekim'de e, Bahçeli bunu söyledi. Arkasından Süleyman Soylu C H P ve Yeşil Sol dışında ayrı gerekçeler. Yeşil Sol işte operasyonlara tepki gösteriyor. Oysa C H P'liler diyor ki biz Süleyman Soylu'ya meze olmak istemiyoruz arkadaş. Verdik desteğimizi işte İçişleri Bakanlığı'na ki bu dünkü yayında da söyledim, pek sık görülmüş bir şey değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir hükümet icraatını desteklemesi. Ama ne dedi Kılıçdaroğlu? Uyuşturucu ve çete operasyonları nedeniyle tebrik ediyoruz kendisini dedi. Şimdi böyle bir gelişme var. Onun arkasından baktık şey işte Süleyman Soylu daha dört ay öncesine kadar kendi bürokratı olan, İstanbul valisi olan Ali Yerlikaya'nın e, ziyaretine gitti. Komisyon üyeleriyle beraber kendisine hem geçmiş olsun hem de teşekkür etti. Yani bu şey için e, terör saldırısının püskürtülmesi nedeniyle. İlginç şeyler oluyor. Dediğim gibi kapalı kapılar ardında hem iç siyasette hem dış siyasette. İç siyasette eşik noktası yedi Ekim'deki olağanüstü Adalet Kalkınma Partisi Kongresi olacak. Tamamen parti yönetimini büyük ölçüde, tamamen demeyelim büyük ölçüde değiştireceği Erdoğan'ın e, düşünülüyor. Öyle tahmin ediliyor. Bakalım kimler gidecek, kimler kalacak.
Kimler gidecek, kimler kalacak izleyeceğiz, göreceğiz. Ama dışarıda da Erdoğan'ın rahatsızlığı gerçek olabilir. Eğer öyleyse geçmiş olsun, tekrarlayayım. Ama işin arkasında Azerbaycan'a ve Türkiye'ye yönelik Avrupa Birliği'nden özellikle gelen baskılar sonucu Türkiye'nin, Azerbaycan'ın teklifi olmasına rağmen Türkiye'nin Avrupa Siyasi Topluluğu'na yarın beş Ekim'de İspanya'da başlayacak toplantıya alınmaması, yani siyasi topluluğu zirvesine değil de Azerbaycan-Karabağ toplantısına alınmaması sonucu ortaya çıkan durum var. Erdoğan tabii rahatsızlığı nedeniyle gitmeyince Ali, yani o gerekçeyle gitmeyince Aliyev ben de gelmiyorum dedi. Kendi kendilerine konuşacaklar bakalım Ermenistan Azerbaycan meselesini Azerbaycan olmadan, Türkiye olmadan ve bunu da uluslararası basında işte Rusya'ya karşı zafer, Batı'nın zaferi olarak duyuruyorlar. Nasıl olduğunu ben anlamadım. <laughs> Belki siz anlarsınız. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.